Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta BİM marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün Efsane markasının şöyle Osmancık pirinci var. Bu şekilde bunlar 5 kilo, fiyatı ise 225 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle Pasta Venica'nın şöyle makarna çeşitleri var arkadaşlar, bu şekilde. Fiyatı ise bunun 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada şöyle nohut var Saban markasının. Şöyle göstereyim. Bunlar da 2,5 kilo, fiyatı 117 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle makaron markasının şöyle makarna çeşitleri var. Fiyatları 16 lira 75 kuruş ve şöyle de olanı var arkadaşlar. Kelebek ve şöyle kalın olanı da var. Bunlar bu şekilde ve Efsane markasının şöyle pilavlık bulgurları da var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise 47 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da 2,5 kilo oluyor. Ve burada da Burcu markasının şöyle Balkan sosları olarak geçiyor şu şekilde Burcu 310 gramlık, fiyatları ise 27 lira 50 kuruş. Evet, Calve'nin de şöyle sos çeşitleri var arkadaşlar. Fiyatları 36 lira ve Binboğa Kooperatif şöyle balları var. Bunlar da 1 kilo oluyor şu şekilde. Fiyatları ise 189 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve Kellogg's'un şöyle granola parça fındıklı şöyle taşıma kasesi de indirimde. Evet, bunlar da 500 gramlık, fiyatı 105 lira. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Erişteler var. Domates, biber ve tütsü aromalı bu şekilde. Bunun böyle farklı çeşitleri var. Fesleğen de var. Fiyatları 27 lira 50 kuruş. Ve limon tozu var. Bu iri olanı şu şekilde 300 gram. Fiyatı 42 lira 50 kuruş. Ve Yayla markasının şöyle salata çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, bu arka tarafta farklı çeşitler var tabii ki. Şöyle. Ve burada kara buğday börümce var arkadaşlar. Bunlar da 500 gramlık Tat markasının. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle göstereyim. Börülce var arkadaşlar.
Bu da aynı şekilde 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada şöyle göstereyim. Marş fasulyesi var. Onu da göstereyim. Bu da Tat markasının 500 gramlık fiyatı 25 lira. Ve burada şöyle göstereyim. Keten tohumu da var. Bu da 500 gramlık, fiyatı ise bunun da 25 lira bir fiyatı var. Bunlar 500 gramlık oluyor. Kakaolu toz puding var. Şöyle Nesquik'in fiyatı 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve Torku markasının şöyle Antep fıstıklı helvası var. Onu da göstereyim. Bu da 500, pardon 200 gramlık, fiyatı 49 lira ve tahin var Seler markasının. Onu da göstereyim. Şu şekilde fiyatı 79 lira 50 kuruş. Bunlar 500 gramlık oluyor. Üzüm pekmezi var Lokman markasının. Şu şekilde 380 gramlık, fiyatı 39 lira 50 kuruş. Ve burada da Tat markasının şöyle makarna sosları var. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Kellogg's'un şöyle ikili buğday gevrekleri var. Bunlar da her biri 700 gramlık oluyor. Şu şekilde. Fiyatları ise 109 lira bir fiyatı var. Şöyle Gesaş markasının şöyle çilek reçeli var arkadaşlar. 1 kilo, fiyatı ise 69 lira 50 kuruş. Ve Cem markasının da şöyle zeytinleri var. Kırmızı biberli oluyor. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar bu şekilde fiyatı 129 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Marmara Birlik siyah zeytinleri var. Onu da göstereyim. Bunlar da şöyle 1 kilo 400 gramlık oluyor. Şöyle zeytinleri de iri. Şöyle yakından bir göstereyim. Fiyatları ise 165 lira fiyatı var. Torku markasının da şöyle üzüm sirkesi var. Cam şişede 500 milimlik oluyor. Ve burada da şöyle bakalım. Bu da elma sirkesi oluyor. Şöyle Torku markasının fiyatı 27 lira 50 kuruş ve beyaz sirke var. Bu da Torku markasının şöyle beyaz sirke. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Tat markasının mayonezi var. Onu da göstereyim. Bunlar da 54 lira 550 gramlık. Ve burada da yine Tat markasının ketçabı var arkadaşlar bu şekilde. Fiyatı ise 42 lira bir fiyatı var. Bu da 610 gramlık, 650 gramlık pardon.
Evet, burada da şöyle Elidor'un bir dakika saç kremleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 59 lira bir fiyatı var. Şu şekilde bir göstereyim. Ve burada da Elidor'un sıvı saç kremi var. Bunu göstereyim. Bunlar böyle spreyli oluyor. Fiyatları 89 lira. Bunlar 200 milimlik oluyor. Ve bu şekilde de olanı var. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Ve Elidor'un şöyle de onarıcı bakım kremi var. Evet, bunun da fiyatı 89 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle bakım yağının fiyatı 99 liraymış. Ve burada hipolar var. Onun da böyle iki farklı çeşidi var. Onu da göstereyim sizlere. 23 lira 50 kuruş, 75 kuruş bir fiyatı var. Bunlar 694 milimlik oluyor. Ve genel temizleyici aspiris var. Şu şekilde. Bunun da fiyatı 52 lira 50 kuruş ve Duru markasının şöyle duş jelleri çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 47 lira 50 kuruş. Kalıcı parfüm bu orkideymiş arkadaşlar. Ve burada da şöyle lotus çiçeği var. Başka bakalım burada. Evet, bu da lotus çiçeğiymiş. Evet, burada da okyanus ferahlığı. Bu şekilde bunlar şöyle tanecikli. Fiyatları 47 lira 50 kuruş ve burada şöyle erkekler için ve kadınlar için çoraplar var. Bunlar bu şekilde 7'li olarak satılıyor. Kadınlar için fiyatları ise 87 lira 50 kuruş ve erkekler için olanı var. Onlar da 89 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde şöyle çorap çeşitleri. Bunlar 7'li olarak satılıyor. Nevge'nin cilt bakım serumu var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde. Fiyatı ise 69 lira ve şöyle Nevge'nin yüz bakım kremi var. Leke karşıtlı şu şekilde. Fiyatı ise 59 lira bir fiyatı var. Şöyle yara bantları var. Bunlar da şu şekilde göstereyim. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları 12 lira 50 kuruş ve yüz bakım maskeleri var. Şöyle bu limonlu oluyor. Fiyatları ise bunlar 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle de farklı çeşitleri var. Pürüzsüz ve sıkı görünüm sağlar.
Ve burada da şöyle nem verir ve nemi korur şu şekilde. Ve burada şöyle tıraş bıçakları var kadınlar için. Şu şekilde 14 adet var içinde. Fiyatı ise 59 lira. Ve tekli şöyle bilek yüzükler var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Farklı çeşitleri var tabii ki. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 53 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle de farklı farklı böyle yüzük çeşitleri var. Çok güzel böyle. Şu şekilde de yüzük çeşitleri var arkadaşlar. Ve burada da şöyle üçlü küpe var. Bunlar tekli olarak satılıyor. 3 adet böyle şu şekilde. Fiyatları ise 77 lira 50 kuruş. Bir de bu şekilde böyle farklı farklı çeşitleri var tabii ki. Ve büyüteçli tırnak makası var. Onu da göstereyim. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı 59 lira bir fiyatı var. Ve peluş kulaklık var. Kulaklı peluş saç bandı var. Bunlar da şu şekilde arkadaşlar. Bunun farklı renk seçeneği var. Şöyle bir mor. Şöyle bir de pembe. Fiyatı 55 lira ve burada da saç tarama, masaj tarağı var. Bu da bu şekilde şöyle göstereyim. Fiyatı ise 79 lira ve burada da şöyle led ampuller var. Fiyatı 79 lira 50 kuruş ve maskaralar var. Onları da göstereyim şu şekilde. Flormar'ın şu şekilde arkadaşlar. Böyle Flormar'ın ürünleri. Fiyatı ise 79 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim. Burada da kalem çeşitleri var. Onları da göstereyim. Bunlar da şöyle göz kalemi, kaş kalemi ve dudak kalemi var. Fiyatları 89 lira bir fiyatı var. Bunlar da Flormar'ın ürünleri oluyor. Ve burada da şöyle deodorant ve duş jeli var. Nivea'nın. Bunların da fiyatı 119 lira. Kadınlar için ve bu şekilde böyle erkekler için olanı da var. Onu da göstereyim. Fiyatları 99 lira. Ve şöyle peluş bileklik seti var. Şöyle göstereyim bunu da. Fiyatları ise bunların 99 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Pardon, Nivea'nın da 119 liraymış arkadaşlar. Evet, burada da şöyle toka çeşitleri var. Bunların şu anda gerçi fiyatını göremedim arkadaşlar. Ve burada saç fırçaları var. Bunların da fiyatları 79 lira bir fiyatı var. Ve şöyle rol olanı da var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde ürünler ve ruj var Flormar'ın. Şöyle göstereyim. Bunlar da bir numarası var zaten üstünde. Fiyatları ise bunların 89 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle renk tonları da bu şekilde üstünde 3 farklı renk seçeneği var. Fiyatı ise 89 lira bir fiyatı var ve burada da Hindistan cevizi yağı var. Organik oluyor bu da. Fiyatı ise bunun 54 lira 50 kuruş. Kolajen göz çevre maskesi var. Bunlar da fiyatı 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da lisanslı parfüm çeşitleri var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 79 lira bir fiyatı var. Lisanslı şöyle lip balmlar var. Bunların da fiyatları 35 lira bir fiyatı var. Ve Pantene'in şampuanları var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde fiyatı ise 99 lira. Bunun da böyle tabii iki farklı çeşidi var. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Ariel toz deterjan var. 9 kilo renklileri özel. Fiyatları ise 290 lira bir fiyatları var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da Familya'nın 16'lı kağıt havluları var. Bambulu 3 katlı fiyatı 145 lira. Ve tuvalet kağıtları var. Onların da fiyatı 32 adet var içinde. Fiyatları ise 165 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.